Men kâne yuridul izzete felillahil izzetu cemî'a. Kim izzeti istiyorsa izzetin tamamı Allah'a aittir. Yine Nisa suresi 139. ayete baktığımızda Allah subhanahu teala diyor ki Beşşiril münafıkîne bi enne lehum azâben elîme. Münafıklara kendilerine elem verici azabın olduğunu müjdele. Ellezîne yettehizûnel kâfirîne evliyâ min dûnil mu'minîn. O münafıklar ki müminleri bırakıp kafirleri dost ediniyorlar. Eyebetehûne indehumul izze. Onlar kafirlerin yanında izzeti mi arıyorlar? Fe innel izzete lillahi cemî'a. Muhakkak ki izzetin hepsi Allah'a aittir. Yine Allah subhanahu teala Yunus suresi 65. ayette diyor ki وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Onların Muhammed şairdir, Muhammed mecnundur, Muhammed sihirbazdır diye söyledikleri sözler seni üzmesin. İnnel izzete lillahi cemî'a. Muhakkak ki izzetin hepsi Allah'a aittir. Son olarak Münafıkın suresi 8. ayette Allah subhanahu teala diyor ki يَقُولُونَ لَاِنْ رَجَعْنَا اِلَى الْمَد۪ينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْاَعَزُ مِنْهَا الْاَذَلُ. Şayet Medine'ye dönersek en izzetli olanımız en zelil olanımızı oradan çıkaracaktır. Allah subhanahu teala onlar bunu söylerken diyor ki onlara cevaben وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. İzzet Allah'ın, Resulünün ve müminlerindir. Lakin münafıklar bunu bilmezler diyor Allah subhanahu teala. Bu ayetin nüzul sebebi olarak kardeşlerim zikredilen kıssalardan bir tanesi de bu ayet Beni Mustalik gazvesinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla dönerken Ensardan bir kişiyle muhacirlerden bir kişi kavgaya tutuşuyorlar. Ensarda olan diyor ki ey ensar topluluğu yetişin. Muhacirlerden olan kimse de diyor ki ey muhacirler yetişin. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aralarını ıslah ediyor, sulh ediyor. Tabi bu şekilde böylesi bir haldeyken münafıklar durur mu? Durmazlar. Abdullah bin Ubey bin Selül hemen diyor ki orada semminil kelbi ye'kuluk. Köpeği besle seni yesin. Yani bugünkü tabirimizle kardeşlerim bizdeki bilinen atasözüyle besle kargayı oysun gözünü gibi bir tabir kullanıyor. Orada bulunan sahabenin daha gençlerinden olan, buluğ çağına yeni girmiş olan Zeyd ibn Erkam var. O da bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber ediyor. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ubey bin Selül'ü çağırıyor. Diyor ki sen böyle bir söz söyledin mi? O da Allah'ı şahit tutarak vallahi ben böyle bir şey söylemedim diyor. Tabi Zeyd bin Erkam bu şekilde söylediğinden dolayı Abdullah bin Ubey bin Selül de Allah'a şahit olarak yemin ettiğinden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir şey demiyor. Lakin Zeyd bin Erkam'ın sahabelerden bazıları azarlıyorlar. Yani bilmediğin şeylerde niye konuşuyorsun veya iyi anlamadığın şeyleri niye aktarıyorsun diye. Tabi Zeyd bin Erkam diyor ki Ben inanıyorum Allah biz Medine'ye döndüğümüzde bunun üzerine bir ayet indirecek, beni temizleyecek diye. Allah subhanahu teala Müslümanlar Medine'ye geldiklerinde Allah subhanahu teala bu ayeti indiriyor. يَقُولُونَ لَاِنْ رَجَعْنَا اِلَى الْمَد۪ينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْاَعَزُ مِنْهَا الْاَذَلَ. Medine'ye döndüğümüzde orada en izzetli olanımız, en zelil olanımız oradan onu çıkaracaktır diye. Allah subhanahu teala ayet indiriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd ibn Erkam'a doğru söylediğini, Allah'ın kendisini doğruladığını müjdesini veriyor. 4 ayete de baktığımızda kardeşlerim, Allah subhanahu 4 ayette de izzetin tamamıyla Allah'a ait olduğunu söylemiştir. Peki neden Allah subhanahu teala böyle bir şey söyledi? Çünkü insan bazen izzetin, gücün, kuvvetin, galibiyetin ve zaferin asıl kaynağının sebepler olduğunu sanabilir. Mesela bunlara örnek verecek olursak, güçlü ve kuvvetli bir ordu izzeti elde ettiğinde bu izzetin asıl kaynağı sebepler olmadığıdır. Böyle bir şey anlamamamız gerekir. Çünkü aynı ordu başka yerde mağlup edilebilir. Yani izzeti elinden kaybedebilir. Mesela bunun en güzel örneği ise Allah subhanahu teala Tevbe suresinde Huneyn gününde Müslümanlardan bizlere haber vererek diyor ki لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاتِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ. Andolsun ki Allah birçok yerde ve Huneyn gününde sizlere yardım etmiştir. اِذْ اَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ. Çokluğunuz sizi şaşırtmıştı, aldatmıştı. فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا. Buna rağmen sayınız çok olmasına rağmen size hiçbir faydası da olmamıştı. وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ. Yeryüzü geniş olmasına rağmen size dar gelmeye başladı. ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Sonra gerisin geriye dönmeye başladınız. Huneyn gününde Müslümanlar Mekke'yi fethettikten sonra 12.000 kişilik bir orduyla beraber Huneyn'e doğru hareket ettiler. Tabi Müslümanlar arasında sayının çok olmasından dolayı işte zaferin şimdiden işte üstün geldiklerini, zaferi elde ettiklerini düşündüklerinde Allah subhanahu teala Müslümanları imtihan etti. Ve Müslümanların hepsi gerisin geriye kaçmaya başladılar. Allah burada Müslümanlara bir mesaj verdi. Siz sayı olarak çok da olsanız, ellerinizde teçhizatlarınızla, silahlarınızla çok da olsa izzetin, galibiyetin, zaferin tek sahibi, tek kaynağı El-Aziz olan Allah'tır mesajını onlara verdi. Mesela başka bir örnek verecek olursak ilim. Mesela okunan ilim aynı olmasıyla beraber bazı kimselere bu ilim izzeti kılarken bazılarını da zelil kılabilir. Mesela Allah subhanahu teala bizlere bunun misallerini verirken diyor ki Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil qist. Allah melekleri ve adaleti ayakta tutan ilim sahipleri kimseler Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ettiler.
La ilahe illa huvel azizul hakim. O Allah ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. O azizdir, o hakimdir. Allah subhanahu ve teala burada kendisine ilim verildiğini ve bu ilmi Allah'ın rızası doğrultusunda kullanan kimsenin, yani Rabbani alimin misalini bizlere verdi. Başka bir ayette ise وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Onlara kendisine ayetlerimizi, yani kendisine ilim verdiğimiz kimsenin haberlerini anlat. O kimse ki kendisine ayetlerimizi verdikten sonra فَانْسَلَخَ مِنْهَا, bu ayetlerden, bu ilimden sıyırıp kaçtı. فَاَتْبَعْهُ şeytanu. Şeytan da bunun üzerine hemen onu kendisine doğru tabi kıldırdı. فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. Sonunda da azgınlaşanlardan oldu. Bu ayetin nuzul sebebi kardeşlerim, hususen en çok aramızda bilinen kimse olarak bilinen Bel'am bin Ba'ura'dır. Bel'am kendisine Allah'ın ilim verildiği olarak, kendisinin dualarına icabet edildiği olan bir kimse olarak bilinir. Buna rağmen sırf dünyalıkları elde etmek için kendisinde olan ilmi bu yönde kullandığından dolayı, Allah'ın rızası doğrultusunda hareket etmediğinden dolayı zelil olan kimselerden olmuştur. İşte baktığımızda demek ki kardeşlerim, bu bize şunu gösteriyor. Bir şey, hiçbir şey daha doğrusu, hiçbir şey kendi zatında izzet sebebi, izzet kaynağı değildir. Bilakis El-Aziz olan Allah o şeye, o sebeplere, o vesilelere El-Aziz ismiyle tecelli ettiğinde o şey izzetin sebebi olabilir. Ama aynı şeye Allah Subhanahu Teala tecelli etmediğinde o şeyler izzetin değil, bilakis zelilin sebebi de olabilir. Dolayısıyla kardeşlerim, bizler bu meseleleri bu şekilde anlamamız gerekir.